Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir umarım. Bugün arkadaşlar e, bildiğiniz gibi arkadaşlar siren kafa Minecraft'ta geldi, yani büyük siren kafa Minecraft'ta geldi. E, bugün Siren Kafa'yı arayacağız arkadaşlar. Bugün ama yanımda çok sürpriz konuklarım var. E, bu sürpriz konuklar Ferited ve Kaan Style arkadaşlar. Evet vallahi billahi <laughs> Ferited ve Kaan Style'ı getirdim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar tabii onların yanına gitmeden önce sizden ufacık bir şey isteyeceğim arkadaşlar. Ee, Siren Kafa'yı öldürmemizi istiyorsanız arkadaşlar like atıp kanalımıza abone olmayı, yandan bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar Siren Kafa'yı öldürmemizi istiyorsanız hemen like atın. <laughs> Allah arkadaşlar hemen şimdi şuradan e, Kaan Style ve Ferited'in yanına gideceğim. Şuradan arkadaşlar hemen e, Elitram'la şöyle gideyim şöyle arkadaşlar. Allah <gasps> arkadaşlar siren kafaları görüyorsunuz değil mi? Ama arkadaşlar önce tabii siren kafaların yanına gitmeyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar Kaan Style ve Ferited'in yanına gideceğiz. Onlardan yardım isteyeceğim yani. E, onlar beni çağırdılar arkadaşlar. Çünkü dediler e, Yusuf Ayhan gel, e, Yusuf Bey, e, Yusuf Style'a. <laughs> Allah gel işte dedi yanımıza, e, şey var dedi işte, siren kafa var dedi. E, bizi çok tehdit ediyor dedi. Hatta şurada hemen arkadaşlar gidelim. Merhaba Ferited. Merhaba Ferited, ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar gör, Allah ya bu ne? Allah arkadaşlar gördüğünüz gibi şey gelmiş buraya, örümcek ya, örümcek bebek gelmiş. Allah'ım Allah'ım ya Rabbim, ben, beni mi öldüreceksin? Arkadaşlar küçük şey beni öldürecek Ferited. <laughs> Öldürdüm mü? Aynen Ferited öldürdüm. Ee, Ferited ve Kaan Style'la bakın şimdi bana. Gelin bir yanıma. E, biliyorsunuz e, sizin şehrinize örümcek, e, siren kafa ve e, şey geldi. E, ikinizin şehrine geldi. Benim de şehrime geldi. Yani Yusuf Yusuf Style'ın bizim de şehrimize geldi. E, sizden yardım isteyeceğim. Ben gelirim. <laughs> Yusuf Ayhan ben de gelirim yani. Kaan Style ailesi olarak ben de gelirim. Ben de gelirim Ferited ailesi olarak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ferited ben de geldi. Ama dikkat edin sakın bakın Kaan Style ve Ferited sakın ola ee, şey yakalanmayın yani. Siren kafa yakalamasın bize. Yakalarsa gerçekten ölürüz. E, tamam o zaman gelin beni takip edin. Ama ben bir şartla gelirim. Ben de bir şartla gelirim. Ne şartla geliyorsunuz? Toprak. Ben de toprak istiyorum. Arkadaşlar bizden toprak istiyorlarmış. Tamam neyse. E, veririz. Hadi o zaman gidelim. E, toprak vereyim ama toprağı vermeden önce şimdi önce Huni'den alayım. Hatta bir tane senin için, bir tane senin için. Tamam arkadaşlar çok güzel. Al senin. Arkadaşlar bakın Ferited ne diyor? Kanala abone olun. E, Siren Kafa'yı öldürelim. E, Kaan Style'da abone olun diyor. Tamam abone olacaklar inanıyorum. Hadi beni takip edin o zaman. Gelin durun arkadaşlar şöyle gelsinler. Hadi Kaan Style Ferited takip edin beni. E, bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi gelin ya vallahi bile. Aa bakın bilgisayarımız çalışıyor bakın. Ferited bakmak ister misin? Gel bak. Arkadaşlar oha Ferited bir buçuk milyon abone olmuş. Kaan Style'da da sekiz yüz bin abone olmuş. Biz de arkadaşlar bugün on bin abone olalım yani. Çünkü biz büyük bir aileyiz. Siren Kafa'yı da öldürmemiz için yardım edin. Arkadaşlar uzaktan görünüyoruz. <gasps> Siren kafa sesleri geliyor. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Duydun mu? Vallahi ben duydum kardeşim. Ben de duydum Yusuf. Arkadaşlar oha siren kafa sesi geliyor. Arkadaşlar lütfen ya bize şans yiyin. Abone olmazsanız ve like atmazsanız vallahi billahi arkadaşlar öldüremeyeceğiz biz bu siren kafaları. Arkadaşlar bu arada like atanları inşallah bilgisayarınız yoksa inşallah bilgisayarınız olur değil mi Ferited? Aynen arkadaşlar like atın bilgisayarınız olsun inşallah. Aynen sizin de inşallah arkadaşlar like atanların bilgisayarı olur. Arkadaşlar vallahi billahi bakın şu ekranlar çok güzel. Tamam şimdi İlker abi var şurada. Arkadaşlar vallahi billahi siren kafaların yardımcısı yani. İlker abi.
İlker abi bakar mısın? Merhaba Yusuf Ayhan, Ferited ve Kaan Styla. Merhaba. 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 Ee, İlker abi, uzaktaki siren kafaları görüyor musun? Arkadaşlar siren kafa sesleri uzaktan geliyor. Ben arkadaşlar vallahi billahi çok korkuyorum ya. Ee, İlker abi, e, bize siren kafa öldürmemiz için set lazım değil mi? Aynen, siren kafa öldürmemiz için size set gerekiyor. E, bu setleri de arkadaki sandıklardan alabilirsiniz. E, tamam, sandıklardan alacağız. Hepimizin Ferited'in sandığı burada. Kaan Styla'nın sandığı burada. Alın hadi. E, bu da benim sandığım. Alalım şimdi. Arkadaşlar siren kafa biz setlerimizi giydik yani, sandıklardan aldık. Siren kafalar şurada, sesleri gittikçe yakınlaştı yani. Vallahi biz çok korkuyoruz ama arkadaşlar Ferited'in seti var. E, Kaan Styla'nın da seti var. Benim de setim var. üç savaşçı olarak arkadaşlar İlker abi de bize şans dedi zaten. İlker abi bize şans dedi lütfen. Öldürelim artık şu siren kafalar şehrimizden gitsin arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. Siren kafa ölsün. Kaan Style, Ferited ve biz kurtulalım yani. Style ailesi, ben de Style ailesindenim artık. Artık. E, Ferited'i sevenler lütfen videoyu beğensin. Kaan Style bizim Style ailemizi sevenler de videoyu beğensin. Siren kafa öldüm hadi beyler. Arkadaşlar Allah rızası için bize dua edin. Arkadaşlar siren kafa sesleri yükselmeye başladı. Vallahi biz ses duyuyoruz. Şimdi Ferited, bizi yakalayabilirler siren kafalar. O yüzden planlı olarak gideceğiz kardeşim. Bak Kaan Style'a, Ferited, bak bana bak. Sen Ferited arkadan gideceksin. Ben siren kafaların yanına gideceğim. Siz de şey gideceksiniz. Um- umarım ölmeyiz yani. Ölürsek yani ölürsek bizim takipçilerimiz bizi özler yani, biliyorsunuz. Tamam o zaman ben gideceğim. Arkadaşlar lütfen bize aşağıda. Arkadaşlar sesler artmaya başladı. Öldüreceğiz sizi. Arkadaşlar üstümüze gelmeye başladılar. Allah'ım ya Rabbim, bu nedir ya? <laughs> Arkadaşlar öldüreceğiz. Hadi saldırın beyler. Arkadaşlar oha. Arkadaşlar öleceğiz. Oha lan şunlara bak. Arkadaşlar siren kafa. <laughs> Arkadaşlar bize tuzak kurmuşlar. Öldüm arkadaşlar.
Ha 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 ha. Biz öldürdük Ferited ve Kaan Style'ı. Lavların içinde kaldılar. Onların kurtulmasını istiyorsanız like atın ve abone olun. Yoksa kurtulamayacaklar. Ha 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 ha. Onları kaçırdık şimdilik. Biz Siren Kafa ve Siren Kafa ailesi olarak kazandık. Onların kurtulmasını istiyorsanız Kaan Style ve Ferited'in like atıp abone olmanız gerekiyor. Ha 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 ha. Biz çok güçlüyüz. Yusuf Ayhan'ı öldürdük. Kaan Style ve Ferited'i de yakaladık. Siren Kafa ailesi olarak kazandık. Ha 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 ha. Biz kazandık. Sizi öldürdük. Ka- kaybettiniz. Ferited ve Kaan Style ve Yusuf Bey, Yusuf Style kaybetti. Ha ha ha. Onların kurtulmasını istiyorsanız bu videoya yirmi bin like gelmesi lazım. Ha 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 ha. Hadi biz şimdi onlara işkence yapacağız. Onları kaçırdık. Kurtulmalarını istiyorsanız like atın.
Ha ha ha.
<laughs> Arkadaşlar siren kafalar beni böyle bir yere sakladı yani. Yusuf Style'la beni sakladılar. Ferited'i ve Kanser'i de kaçırdılar arkadaşlar lütfen. <laughs> Arkadaşlar ne yapacağız? Sizin desteğinize çok ihtiyacımız var. Like atıp kanalımıza abone olup yandan bildirimleri açmanız ve videoyu beğenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bu videoyu arkadaşlar siren kafaların bizi bırakmasını istiyorsanız lütfen gücümüzü gösterin. Ben burada kaldım yani, buradan nasıl çıkacağımızı bilmiyorum. Bir tane bloğum var sadece. <laughs> Arkadaşlar ne yapacağım ya? Üstümde lavlar var. Kanser ve Ferited'i kaçırdılar. En son bayılmışlardı yani. Arkadaşlar Allah'ım lütfen bize yardım et. Arkadaşlar size güveniyoruz. Bu videoya yüz bin like bile atarsınız siz yani. O kadar gücümüz var bizim. Lütfen arkadaşlar Ferited'in ve Kanser'in kurtarmasını istiyorsanız bu videoya like atın. Yoksa öleceğiz arkadaşlar. Olamaz ya. <laughs> Arkadaşlar siren kafanın ölmesini istiyorsanız bu videoya lütfen güzel bir like sayısı gelsin. İzleyen herkes like atsın arkadaşlar lütfen. Şimdi ben arkadaşlar burada sizin like atmanızı bekleyeceğim yani. Oturacağım burada. Sabah kadar oturacağım yani siz like atınıza atana kadar ve abone olana kadar. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yarın siren kafayı öldüreceğiz inşallah.